Abi şu arkadaki kılıçla gitsene videoya uçarak.
Arkadaki kılıç.
Bak abi orada gri bir şey var ya.
Mızrak.
Aynen abi, onu altına al iki bacağının arasına.
Ee, bu mu?
Oradan yürüyerek gel abi.
Ha Alihan abi uçurur yani.
Aynen abi.
Bu direkt sana... Bugün aramadım ama.
Bilir o beni.
Aramadım. Ya sen söyleme kanka. Bana...
Abi şu mızrağı bir kere binsene.
Kanka sen ne olsun istiyorsun yani, ne olsun şu an? Alayım mızrağı sana mı? Tövbe tövbe.
Bak bunu buradan alın.
Rotsi.
Seviyor mu? Seviyor mu?
Senin için giydim ha bu tişörtü bugün bu arada. Harbiden.
Abi cidden mi?
Niye?
Neden biliyor musun?
Neden abi?
Lan.
Oo.
Her neyse. Hazırsak başlayalım diyorum efendim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var iki. Yepyeni Mayoksa Psychologic bir P U B G Mobile'ın.
Oy.
Fena tuttum bu arada.
Ben
İyisin abi.
Bu da bir yeri galiba kırdı bu sefer.
hep septumda bunları düşündüm.
Abi on sektir.
Ee?
Sektir.
Yapıyordu yapıyordu.
Abi yapacağız sandım, hiçbir şey demedim o yüzden. <laughs>
Annen.
Bir şey döküldü.
Bunu sektirdim. Döndü masanın üzerine sekti. Masanın üzerinden mister Brown'u tuttu, onu düşürdü.
Yani bak işte.
Aynen abi.
Sasuke niye öyle diyorsun adama?
Yo doğru diyor aynen.
Aa.
Her neyse arkadaşlar, tekrardan yeni bir en iyi vuruşlar videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. En sonki videoda ne demiştim? Eğer hızlı hızlı güzel beğenicikler gelirse bize de hızlı bir şekilde bir haftaya geciktik ki tam bir hafta oldu galiba. En iyi vuruşları sizlere sunmaya çalışacağımı söylemiştik ve bugün cumartesi ve karşınızda on numara beş yıldız en iyi vuruşlar videosu diyorum efendim. Hepiniz yapamıyorum. İyi değilim. Kafam iyi değil. Ee, ve karşınızda
Ne var karşımızda ya?
<laughs>
arkadaşlar hakkınızı helal edin ya.
Aleykümselam abi.
Harbiden.
Helal olsun.
Helal olsun abi. Abi nereye?
Ulan yavşaklar, o kadar mesaimiz var.
Aynen.
İnsan nereye gidiyor?
<laughs>
Her neyse her neyse. Dediğim gibi tekrardan hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz diyorum efendim. Bugünkü hakemlerimizde bir adet e-sporcu Kase var, bir adet Sasuke'cik var, bir adet Babicik var, bir adet de Hindistan'dan özel olarak getirdiğimiz bir hakemciğimiz var. Kendisinin adı Troçuk.
Bak ne diyor?
O aynen Hindistan. Ben Hindistan'da bu mumya seti açmaya gittim ve oradan bir de bunu alalım dedik. Bu YouTuber alalım dedik. Bir de Troçuk var hocam. Bildiğiniz üzere zaten sizler de yorumlara en iyi seçtiğiniz üç tane vuruşçu numaralarıyla beraber yazmayı unutmuyorsunuz. Bizlerin de puanları eklendiği zaman kim kazanırsa biz onlara bir U C ödülü veriyoruz. Bilgi dahiliniz olsun. O yüzden fazlasıyla önemli diyorum efendim. Güzel beğenilikleri atarken sizler de hazırsanız başlatıyorum izninizle.
Başlayalım abi.
Hadi
Başlayalım
Tabii ki abi.
bakalım.
abi.
İlk vuruştaki adamın isme bakar mısın hocam? Allah'ım ismi.
Tövbe.
Neyse izleyelim. Ne oluyor?
Yapma.
Nereden gördün bu adamı?
Oy.
Oy.
Güzel. üç yüz bir metre havada zıplayarak, bir de bayağı yükseğe zıplamıyor mu ya bu?
Bu ekstra çıkıyor yükseğe abi.
Bir ekstra bir yukarı çıkıyor. Yani şurada bir uçak airdrop uçağıyla gider gider. Yani güzel, dokuz diyorum ben.
sekiz.
Bence daha iyisi gelir abi. sekizde başlattım ben.
Tamam sekiz.
Ben de sekiz diyorum.
sekiz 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 abi.
yedi.
yedi geldi Tros'tan.
Oo.
Aynen.
Düşürdü, öldürdü.
Uy,
Oy. Oy.
güzel gözüktü. Sizi kaçırdığın nokta şu, bir de adam da havaya kalkıyordu bu arada diğeri de. Böyle garip bir görüntü olmuş burada. Bir de head vurmuş.
Oo, çok iyi.
Havada vurmuş o da onu.
Güzel, evet havada vurmuş. Ben buna da e, buna da da dokuz derim ya.
Emek.
Ölmesine verdim bu puanı da.
Ben de dokuz derim abi.
dokuz abi, dokuz alır.
Adamı bir de head vuruyor.
dokuz abi. Güzel görünmüş abi, dokuz.
Evet, adam bir de head vuruyor. Aha. What? Allah. Evet. Bir kör savaşı oldu orada ufak.
Tak.
Ay.
Ay.
Hareket güzel.
Güzel.
Çok iyi.
Edit de iyi.
Grafikleri çok güzel değil mi grafikleri? Bu dört falan nasıl gözüküyor?
Evet, evet. Evet, evet. Ya F P P oynasak bizde de öyle gözükür de. dokuz hocam. dokuzu var. Güzel.
dokuz aldı abi, dokuz aldı.
dokuz, dokuz.
Ee, güzel gidiyoruz.
Aha.
Alamadı.
Aa, Android bu arada abi.
Abicim bu Andrew Tate'in şeyi değil mi? Dur dur, Sigma bakışı.
Ay.
Oy. Bir de o
Devamı gelir mi lan?
Oy.
Aa.
ya çok yükselmiştim. Çok yükselmiştim.
Ben de çok yükseldim.
Yok yok.
Bir adam daha olsa vuracak gibiydi yani.
Mantarın içindekine dönecekti falan.
Ben hayır, ben bir de inerken bir de öyle vuracak diye düşündüm. Yok yani altı altı bu kötüymüş.
Aynen.
Oy çok sağlam abi.
altı olabilir.
Drots mu bu?
Oo.
Ne?
Bu bayağı iyi bu arada.
Nasıl yani?
Ay. Araba patlamış lan.
Bir dakika.
Trailer.
İmkansız ki bu.
Bu kurgu.
Kurgu bu arada.
Kurgu.
Aa, bence bunu yorumlamadan geçelim.
Babaannemin bab babaannemin kurgu değil dediği video kardeşim.
Abi ben on veriyorum mu?
Bu kurgu hocam. Kim bu gerçeki? Bu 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 kim? Bu kim? Kesin sen mi?
Onu, onu nereden ayarladınız?
Nerede?
<laughs>
Bu arada iyi ayarlamış Drots. İyi ayarlamış. En son D B S'te de bir artistlik yapmış.
Abi Trot hiçbir maçta dört kili varken devam etmez. üç kili varken devam etmez.
Aynen öyle. Burada bir dümen var hocam. Yok yok. Şaka maka.
Abi cidden on.
<laughs> Daha bir devam ediyor ya. Ben de off diyorum hocam, siz?
Ben oh diyorum.
dokuz.
Ben sekiz diyorum bu arada.
Biz de off diyelim abi.
O kadar da beni bir tavlamadı yani bu. Abartma Trots.
Aynen öyle yani. Çok da şov değil. Herkes D B S'e sıkardı oraya.
Tamam dö. Evet, D B S'te okey, planör patlattı. Ama harbi D B S mermisi oraya nasıl yetişmiş?
Abi ben
A
Ne oldu?
Sasuke. YouTube'da bir milyon abonem var abi. Bu ne alaka?
<laughs> <laughs>
Yani Kaja'nın Kaja'nın piştiği diyebiliriz.
<laughs> Bu ne alaka? Kaja, Kaja'yı çağırın buraya.
Sen niye insanları taciz ediyorsun oyunda? Önlerini kesip abicim bana abone misin diyorsun.
Taciz etmiyorum abi. İhtiyacı olana
Taciz ediyorsun kardeşim. Hayır kardeşim, ihtiyacı olan falan. Sen nereden biliyor?
etmiyorum abi.
Bu ihtiyaca bak bak adam oyununu oynuyor. Senin yaptığın muhabbete bak. Ben bunu da puan, ben burada karakteri de puanlayacağım. Bekle.
Oo.
Abi karakter
Yani.
Ben Sasuke.
puanlaması.
YouTube'da bir milyon abonem var abi. Bana aboneysen R P hediye edeceğim abi.
<laughs>
Eğer kanalıma aboneysen abi sana bir R P hediye edeceğim. Tamam mı?
Ya full koymuş mu gerçekten bu maymun?
Bu da ben iki puan veriyorum.
Kaç puan abi bu?
Çünkü o oyuncu o bu bu, bu oyuncu benim.
<laughs> Oldu ama abi öyle düşünün. Mutlu oldu bak, öyle düşünün bak.
Herkes mutlu olmaz ama bazen anla. Önünü, oyununu oyna kardeşim. Bu oyun Barbie giydirmeci oyunu değil.
İçini bilemez.
Abi.
Bu oyun vuruşma oyunu, çarpışma oyunu, anlatabildim mi? Savaş oyunundan bahsediyoruz.
Onun da kralını yaparız abi, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Aynen. Sen Barbie'yi de kralını giydirirsin he.
Yani.
Kendine giyersin de.
En iyisini iyidir.
Ben üç diyorum.
İki.
iki.
iki. Sasuke sen puanlamak ister misin?
Allah kahretsin. Yok ben mutlu olmayı istiyorum.
Yani senin geleceğin şu adam mı olacak? Ben böyle bir bakıyorum. Olur hocam.
Tamam mı?
Sasuke ben on veriyorum dostum.
Adamsın lan sen.
İnsanları mutlu ediyorsun.
Hani bu ne oluyor?
Oo kral.
Karbon mu geliyor?
Onu yemedi. Oy. E.
Karbon mu?
Ay.
Edit'i güzel yapmış. Güzel yapmış.
Ay karbon.
Karbon atmış.
Bir dakika, bir dakika, bir bak bu hiç beklemediğim bir şeydi bu.
What?
Edit'i de çok iyi yapmış.
Bu direkt editör olsa editten ben on puan veririm ki.
Evet.
Çok hoş yani.
Evet. on.
on.
Direkt on.
Çok tatlı.
Tartışılmaz.
Çok tatlıymış bu. Helal olsun, helal olsun bu arada.
Aha.
Sese bak.
Ekran değil mi lan bu? Aman şey. Masaka.
Evet abi.
Abi.
Babacım. Uy.
Ay Eda yok olmuş.
Ya ama şeydeki daha iyiydi. Demincek izlediğimiz School'daki daha iyi. Hem daha uzaktı hem de bir de arkadaki adam vuruyor. O da havaya kalkıyor falan derken. Yani o ilk baştaki daha iyiydi. Buna ben yedi falan veririm.
yedi.
Aynen.
sekiz sekiz aynı.
Vurdu bir.
Aha. Oy.
Yapma. Yapma.
Saçmalama.
Tık atma.
Ne?
Ay.
Nasıl yapabiliyor bunu?
Yorum yok. Yorum yok.
Çok iyi.
Drot sen Drot sen anlarsın.
Abi metresi niye gözükmüyor kaç metreden vurdu?
Nasıl yapıyor bunu?
Aa ben buna direkt on beş veriyorum.
Bu bayağı metre
Bir dakika, bir dakika. Metresi görünmüyor.
Bitir.
yakındayken
Abi yüz metreden daha
Bitir.
gözüküyor mu?
yakın çünkü. Hayır, yüz metreden daha yakın.
Aynen daha yakın, evet ben de onu diyecektim.
Evet.
Helal lan, oyun bilginizi test ettim.
Hemen hemen böyle çamur atmaya. Aynen.
Oyun bilginizi test ettim.
Bu arada on. on.
Ben on diyorum.
on.
Çok iyi.
Abi on hak etti ya.
Hak etti.
Iskalamıyor yani çocuk hem.
Aha bir scrim abi.
Scream ve Clash geliyor gibi.
Fena bir şey geliyor sanki.
Efendim. Finish oynadı. <laughs>
Kardeşim Allah Allah.
Oy.
V I P U C K Z. Bu arada bu açıyı almak dediğimiz bir olay işte, karşınızdaki bir adam olduğu zaman, geçen gün biz de mesela Conjure ben mavi ölmüştük birisine ve onun gibi düşünün, bu açıyı almak arkadaşlar bu.
<laughs>
Çok güzel oynamış bu arada.
Abi. Takımın
dokuz.
dokuz sırada.
imkanı her On.
Abi bir de son mermi bakın. Mermisi.
Evet evet dokuz dokuzuncu sıra. Bu arada on mermiyle on mermisi var değil mi? Kaç mermisi var?
Geldi.
Bir vuruyor reload.
Velat atıyor.
sekiz mermiyle alıyor. dokuz ya. dokuz.
dokuz, dokuz, dokuz.
dokuz babacım.
Takım takımın mutluluğu var ya, kes kes.
Abi şu an sen
Evet evet.
<laughs>
yerdeki adamın mutluluğunu görsen var ya.
Evet o da doğru. Ney?
Ay.
Ney?
Ay.
Ay.
Git.
Lan ne oluyor oğlum?
Bekir.
Böyle bir şey yok bu arada. Bir dakika bir
Ben bunu
O bir bu arada
dakika.
küfür etsem ayıp olur mu?
bu.
Bu arada bu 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 ne oğlum?
Abi soldan da sıkıyorlar, bölgeden de sıkıyorlar. Bir de sıkıyorlar direkt.
What?
Baba direkt.
Oğlum ne yapıyor?
Bu
Ya.
Abi birinci bu bu arada. Video izlemeye devam etmeyelim.
bunu izlemeye devam etmeye gerek yok vallahi. Harbi bu on, bu Alihan da on veriyordur bunu. Hepimiz topluca verelim bu adama.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Bu ne amk?
Ananı satayım. Hoşuma gitti bu arada.
Gel arada bir arada bir böyle bir olay oluyor ya. Arada bir böyle bir vakit geliyor, anladın mı? Gerçekten.
Ama Prime abi zaten çocuk.
Bize niye gelmiyor abi bize?
Aynen. Vuracağını hissediyorsun böyle. Şuna baksana.
Oğlum bu, bu kontrolle nasıl yapmış lan onu? Bunun scope'u nerede, şeyi nerede?
Belli ama baksana A V M A M R oynuyor adam.
Ama üç üçte üç çok iyi. Penceredik. No. No.
Ay.
İyisin. İyisin.
Güzeldi.
S U G Muzi izliyor. İzliyor baba.
İz, iyisin.
Ondan bindi.
İyisin. Aynen aynen. Biz normalde bu bimbo muhabbetini yapıyorduk. Tam böyle yere inip yapıyor ama daha iyisi olur efendim. Güzel bu arada. Penceredeki adam vuruyor. dokuz veriyorum ben bu adama.
sekiz sekiz.
sekiz abi.
Penceredeki adam vuruyor. Ta çattaki değil. O ne lan? Bu adamla pike çıkılmaz. Bu ne amk?
İşte
İğrenç bir pik.
Abart. Bir de tablet oynuyor abi.
şu pike ki Allah.
Karşıdakiler ne yapıyor abi? Ben buna
Baba.
Bir tane daha vardı.
puan vermem bu arada.
Hatırlıyor musunuz bundan önce? Aynı yerde.
Evet evet ama o, o çok daha pislikti. Bu gene normal.
Evet, karşıdakileri de sağlamdı.
Evet, o çok daha pislikti.
Bu evet harbi sıkıntı. Bu son iki arkadaş biraz oyunla çok bir alakası yok bu diyelim. Ne diyelim bilemedim.
Yani biraz
Öyle diyebiliriz abi.
Ya, ya arkadan Türkiye maçını izliyorlardır yüksek ihtimal, milli maç.
Öyle evet büyük ihtimalle öylesine girmişlerdir oyuna. Son iki adam tam olmamış efendim. Yani sekiz veriyorum. sekiz veriyorum. Güzel clutch.
yedi.
Güzel clutch.
sekiz dokuz.
Azerbaycan'a selam olsun kardeşim. Aha.
Çektim abi.
Aha. Bu ne oğlum üstleri.
Ay güzel oynamış.
Ya setten iki puan kırdım, sekiz elli.
Abi o ya üç puan kırdım, yedi diyorum direkt.
<laughs>
Ama bak on veriyorduk, setten kırdık baba puanı.
Ama bir de şöyle düşünün, bu sette böyle
Vallahi ondan kırdım.
on abi on.
vuruyorsa.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Aha şarkıya bak.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne oluyor?
<laughs> Ay.
What?
İyi. Öldü büyük ihtimal onlar.
Bir dakika, burada niye oraya zoom atıp oraya zoom götürüyor?
Çünkü boş ya abi. Kimse yok diyor. Tam inerken vuruyor.
Bu, bu, bu zoom'da bunu mu anlatmaya çalıştı?
Şu, şu an burada biri yok demek istiyor galiba.
Kesinlikle evet.
Aynen, burada biri yok.
Güzelmiş. Müzikten de kırdım, dokuz verdim.
dokuz.
Müzik, ben müzikten puan verdim abi, on.
<laughs> Aha.
Aha. Vurman lazım diyor.
Aha.
Niye böyle stres yapıyor?
Aha.
Ay mermi sağ.
Oy.
Bak.
Bıçak atıyor.
Bu racondur, racondur, racondur. Main, main fighter'ın racondur babacım.
Neyin fight?
Ya bu taşın altında bıçak küçük kalmış yani.
Evet, evet, evet.
dokuz, dokuz.
Güzel. dokuzu var, dokuzu var. Helal olsun.
Evet.
Ne oluyor lan?
Ay.
Ay.
Arbelet.
Oğlum çok güzel gözükmüş lan pozisyon.
Abi. Robotun beynini aldı abi.
Robot yukarıdan füzeler falan.
Bir yere roket gidiyor.
Çok çok iyi. Çok çok iyi. dokuz.
dokuz.
O planöre buradan uçup M yirmi dördü koyarsan, bir de arabaya binersen burada mavi götünü açıp twerk yapacak.
dokuz aldı.
O kadar diyorum ben.
Hayır hayır.
Ebesinin
Ay.
oğlum nasıl oraya kadar çıkıyor?
Vallahi. Arabaya vuracak lan.
Lan ana ara ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaçta gidiyor Mira abi?
Eğer birazcık aracı güzel ayarlasa planöre biner ha.
Vallahi biner.
Baksana şuna.
Bir yerde.
Bak bak.
Yapın lan şunu. Şunu birisi yapsın.
Biraz daha
Kurguyla da olsa yapsın lan.
Kanka. Harbi binermiş.
Altından geçse binermiş, altından geçse.
Harbi. Harbi.
biraz açı ayarlanmamış evet.
Bu adamı bırak işte, gidiyor kanka.
on.
Miramar'a sürüyor. Yaptığın adamlık değil seni. sekiz veriyorum. sekiz baba o. Aha.
dokuz olabilir abi.
Adam niye hiç mermi o
Lan.
en son düşüyor ama
Rispetto.
yani çok çok düz gitmiyor mu?
Güzel clutch.
Yaz iyi kontrol var.
Abi emülatör.
Ha, emülatör mü bu? Evet.
Emülatör, emülatör.
Baksana şuna. Kontrol bayağı iyi ya. Ben söyleyeyim. Çok iyi.
Güzel oynamış, güzel oynamış.
Merminin nereye gideceğini biliyor.
Evet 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 evet. Normalde emülatörde bu zor bir şeydir. Mobiller çok ayarlayabiliyor biraz da emülatörde harbi o mermiyi düze götürmek çok zor. Helal olsun. dokuz verdim. dokuzu var.
dokuz.
Vallahi zor bir şeyse on.
dokuzu var hocam.
Ay.
Bırakın insanlar oyun oynasın. Yeter uçma, uçtunuz sıçtınız.
Harbi ya. <laughs> Allah yeter ya.
Bir salın be. sekiz. Bak. Giden arabadakini de vurma.
sekiz abi.
Bir de karbon çıkalım oyundan direkt. Ay.
Ay görmemiş bile.
Bir daha vuracaksın.
Ay.
Oy.
on abi.
Ondan ne avradını.
on.
Biz vuruşu diyoruz, arkada bip falan girdi ha. Ne oldu orada?
Evet, orada biri saat ilk vuruşa şaşırıyordu. İkinci vuruşa herhalde karşı sülale yok.
<laughs>
Aha. Aha. Çok az can.
Abi.
Ay
Ay.
Helal lan Ömer.
on. on bu arada.
dokuz abi. Abartmayalım.
İçeriği.
Ne yapsın? elli mi vursun abi? dört vurmuş işte adam.
Bu
Güzelmiş. Bu benim benim olayı yapmaya çalışmış. Tam demeyecek ki harekette şey yapamadım ama bir A M R koyuyor, bir de geri biniyor. Güzel. Ha, normal ama. sekiz. dokuzda değil.
sekiz sekiz.
sekiz abi.
Abartma.
E, evde yapılan vuruş.
Ne oluyor oğlum?
Ay.
Bir tane daha vurman lazım ama. Aa, Roket oyun.
Değil mi?
Oy.
Aa.
Hay. Bak bu çok güzel gözükmüş mesela, anladın mı?
Kral.
Bu tam bak ki benim eli vuruşlar demek ki TikTok'ta güzel dönüyor.
Aynen.
Bunu istiyorduk çünkü. Verin puanı. Trot. Sosu.
Abi
Aa bunlar.
Abi ben
on ya.
on abi.
dokuz takım arkadaşı vardı geçiyor direksiyonu.
Evet on. Editten ve yapılış hareketinden dolayı on verdim bu arada.
Takım arkadaşları beş puanla.
Evet takım arkadaş beş puan. O adamlar nasıl koydu lan?
Ay.
Bu bir scrim bu da.
Aha.
Nice.
Geliyor.
Leo da geçti.
Abi şu açıda adam vurmak çok zor ya.
Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Bir daha izleyeceğim bu arada. Harbi o açıdan adam vurmak çok zor.
Değil mi?
Bir dakika. Karşı adamda da bir sıkıntı var.
Rakiplerin vurması çok zor ya.
Ben
Karşıdaki adam biraz böyle takım, yani karşı adamda nasıl sıkıntı var? Buraya girdikten sonra bloklanıyorsunuz. O yüzden böyle ya birisi ölmeye girecek buraya, anladım. Valorant'taki mantık gibi. Şöyle bir açı oluyor.
Swing atacak.
Aynen, bir tanesi sağa direkt kayacaktı, o düşecekti. Diğeri vuracaktı.
Hayır, direkt zıplasa hiçbir şey olmayacak.
Ama evet, zıplayarak da girse içeriye bir şey olmayacaktı.
Sıkmaya çalışmasa.
Bu tarz hareketleri yapmak gerekiyor. Çok fazla, yoksa böyle gördüğüm main fight kaybedi. Daha oyun başı. Diğer dört kişi gitmiş. Gerçi bunda bütün arkadaşlar gitmiş. Bir kişi kalmış. Main fight'ını korudun diye dokuz veriyorum kardeşim. Çok tatlı oynamışsın bu arada burada.
Main down.
sekiz abi.
Niye sekiz kanka? Niye sekiz? Mesela neyini beğenmedim bu çocuğun açısını?
sekiz abi.
dört.
Uzileri var.
Adamın.
Bir tamam.
dört kişi olsaydı sekiz verirdim.
Tamam.
dokuz verirdim.
Tamam. Tamam. Öyle.
On al, bu adamın on alması için ne yapması lazım abi?
Ne yapsın?
dört.
Televizyon adamları kafasına mı çalsın? Mesela yani, anladın mı? Yapamaz. Yani olsa onu da yapacak bu adam. Belli, kafaya koymuş. Adam adam Çanakkale bir kurmuş işte main'ini.
Tam malım ben.
Gayet on numara beş yüz olay olmuş ama ben şey diyeceğim ya. Yani ee, nerede o?
o A M R mi?
Abi ilk baştaki, ilk baştaki.
İlk baş.
Ne ilk başta oğlum.
İlk baştaki değil kanka.
Abi ilk başta üç tane A M R vurdukları değil mi?
Tamam o işte, o işte.
Tamam, o ilk başlardaydı.
Bu güzeldi. Bu güzeldi.
Bu da evet, bu benim
Bu bu
Boştu.
bir tanesi bu.
bu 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 iyiydi. O iyiydi. Diğeri neredeydi lan?
Abi göz atan da çok iyiydi bu arada.
Aa, orada orada.
A K ile değil mi?
Evet.
Aha bu.
Bu.
Bu bu da bu da çok felaketti.
Ha bu bu bu.
Bu da ilk girer. Evet, o göz atan da A K ile vuran da çok çok anormaldi yani onun yaptığı. Bu da çok güzel gözüktü. Yani çok estetik olan vuruşlar da var bu arada. Çok garip olan bu da bu bu, bu ne ya bu?
Saygı.
Bu da fena.
Yani fenasal, fenasal. Gerçi şu da çok iyi adama.
Motorla girişinden sonra.
Yani motorla mı giriyordu buraya?
Motorla giren kim?
İlk başta motorla giriyor.
Adamın girişe baksana.
<laughs> Motorla mı?
Ha canı da yokmuş bu adamın.
Evet evet.
Abi geleceğini düşünmüyor ki. Nakı kaldırmaya geliyor. Bir anda adamlar geliyor büyük ihtimal.
Bu arada buna on verdik değil mi biz?
dokuzdu
Abi bunu on vermedik
Ben
galiba, sekiz.
galiba ya.
on verdim. Ben on verdim. Ben on verdim hocam bu adama. Zaten Alihan güzel bir şekilde ekrana puanlamaları koyar efendim. Sizler de dediğim gibi yorumlarda en iyi üçlünüzü veyahut da dörtlünüzü fark etmiyor. Bunlara puanlarınızı vermeyi unutmayın diyorum. Gene bir iyi vuruşlar videosunun sonuna geldik. Güzel vuruşlar vardı. Sizler de böyle güzel vuruşlarınızı, clutchlarınızı, buna benzer olaylarınızı bizlere yollayabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten nelere daha çok böyle tavladığını bizim, nelere böyle daha çok düştüğümüzü, yükseldiğimizi görüyorsunuz. Buna benzer olaylarınızı bize yollamayı, bizim Discord sunucumuza girip oradan vuruşlarınızı bize aktarmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranı yönetiyorlardan hangisi izlemek istersen onları tıklayıp onları izleyebilir. Bu akşam Türkiye maçını izleyebilirsiniz. Bu akşam önemli bir maç var. Milli takıma tek bir e, yürek. Böyle tam biz böyle dediğimiz muhabbetlerin bir tanesi. İnşallah bugün de bir milli takımda da güzel böyle bir winimizi alalım. Bir de yarın S iki G ile winlerimizi alalım. Kafamız rahat olsun diyorum efendim. Halen de abone değilseniz de şuradan tıklayıp kanalıma abone olmayı sakın sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.